Merhaba. Bu videomuzda yine bir cari ekstre e, videosu olacak ama e, bir farklılıkla stoklu cari ekstre alacağız. Yani e, alacağımız ekstrede firmaya e, sattığımız ya da aldığımız e, e, ürünlerin fişlerinin içerikleriyle bir ekstre alacağız. Buna da stoklu ekstre diyorlar. Evet, cari, yine cari kartımızdan firmamızı bulalım. Yine harekete tıklıyoruz. Buradan yazdır, yine F dört ya da yazdır butonuna baslayıp cari hesap ekstresi penceremizi getiriyoruz. Klasik buradaki alanları doldururuz ya da doldurmayız. O sizin kendi tercihinize kalmış. Buradan standart bölümünden, tip bölümünden daha doğrusu burası detaylıyı seçiyorum. Dikkat ediyorsanız. Evet. Sonra tamamı tıkladığım zaman karşıma şöyle bir rapor geliyor. Bu, bu cariye ait olan e, stoklu ekstre. Gördüğünüz gibi şuradaki satırda bir açılış fişimiz var. Altındaki fişte faturamızın yine tutarıyla beraber geliyor. Ama alt tarafında bu faturayı oluşturan ürünleri de görüyoruz. Ürünlerin ismi, e, miktarları, tutarları, içerikleriyle beraber bunları görüyoruz. Aynı şekilde yine bir faturamız var. Burada da aynı şekilde yine faturamızın içeriği. E, yine bir faturamız var. Yine içeriğiyle beraber bunlar da gelmiş. En sonunda da bir tahsilatımız var. O da tahsilat olarak işlemiş ve dolayısıyla da yine toplam borcumuz, toplam borç alacak ve bakiyemiz bu şekilde görülmüş oluyor. Bu bizim stoklu ekstremiz. Bu, bu ekstreyi yazdırmak ya da bir P D F olarak kaydedip müşteriye göndermek isterseniz ya da firmaya göndermek isterseniz burada yapmanız gereken tekrar burada gelip bu sefer yazıcıya seçeneğini seçeceksiniz. Bu bölümden detaylı deyip tıkladığımız zaman buradan e, karşımıza yazıcılar klasörümüzden yazıcı seçimi gelecek. Yine her zamanki gibi P D F'e gönderelim. Evet. Diyorum ve gördüğünüz gibi görüntüm buradaki P D F ekranına gelmiş durumda. Bunu yine kaydedip müşterime e-mail olarak da atma imkanına sahip. Evet. Stoklu ekstremiz de bu şekilde alınıyor.